otuz Ağustos'ta zaferle sonuçlanan Büyük Taarruz'un yüzüncü yıl dönümü Kuşadası'nda büyük bir coşkuyla kutlandı. otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlamaları Kaymakamlık makamındaki bayramlaşmayla başladı. Kutlamalar Atatürk Meydanı'nda düzenlenen resmi törenle devam etti. Kuşadası Kaymakamı Saadettin Yücel ile Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel'in Atatürk anıtına çelenk koymasının ardından okunan şiirler ve sergilenen halk oyunu gösterileri kutlamalara renk kattı. Zafer Bayramı kutlamaları kapsamında okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve liseler arasında düzenlenen resim, şiir ve kompozisyon yarışmasında dereceye giren öğrencilere ödülleri verildi. Büyük Taarruz'un yüzüncü yıl dönümü ve otuz Ağustos Zafer Bayramı coşkusu Kuşadası Belediyesi tarafından İsmail Cem Dostluk ve Barış Meydanı'nda düzenlenen Yüz Yüzeyken Konuşuruz konseriyle zirveye ulaştı. Konsere gençler başta olmak üzere Kuşadalılar büyük ilgi gösterdi. Konser öncesinde ünlü müzik grubunun üyelerine çiçek ve plaket veren Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, gençlere seslenerek Cumhuriyet'in çatısı altında hiçbir renk farkı gözetmeksizin omuz omuzasınız. Hepinize muhteşem bir gece diliyorum dedi.
Sevgili gençler, yirmi altı Ağustos'ta başlayan o büyük taarruz bugün zaferle sonuçlandı ki sizler bugün yanınızdaki arkadaşlarınızla bir aradasınız. Cumhuriyetin çatısı altında hiçbir renk farkı gözetmeksizin omuz omuzasınız. İşte bu muhteşem güzelliği bize sağlayan başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimizi ve gazilerimizi sizin huzurunuzda rahmetle anıyorum. Hepinize bu gece Yüz Yüzeyken Konuşuruz grubuyla muhteşem bir gece diliyorum.
Meydanı dolduran yüzlerce genç, konser boyunca ellerinde taşıdıkları Türk bayrakları ile şarkılara hep bir ağızdan eşlik etti. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, balık avı sezonunun ilk gününde Atatürk Meydanı'nda düzenlenen balık ekmek dağıtımında balıkçılarla ve vatandaşlarla buluştu. Kuşadası Su Ürünleri Kooperatifi ve Kuşadası Belediyesi'nin katkılarıyla meydana kurulan standlarda Kuşadalılara sezonun ilk avından elde edilen balıklar ekmek arası olarak dağıtıldı. Kuşadası Kaymakamı Saadettin Yücel'in de katıldığı etkinlikte Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel bir yandan vatandaşlarla sohbet ederken bir yandan da balık ekmek ikramında bulundu. Balık ekmek dağıtımının ardından Kaymakam Saadettin Yücel ve Başkan Ömer Günel Kuşadası Balık Pazarı esnafını ziyaret etti. Balık tezgahlarını tek tek ziyaret eden Başkan Ömer Günel ve Kaymakam Saadettin Yücel balıkçıların sorunlarını dinledi. Balıkçılığın önemli bir meslek olduğunu söyleyen Başkan Ömer Günel, bizler belediye olarak her zaman sizlerin yanında olacağız. Elimizden gelen tüm desteği vermeye hazırız dedi. İnşaat çalışmaları nedeniyle kesilmesi planlanan ağaçları yerlerinden sökerek parklarda ve yeşil alanlarda yaşatan Kuşadası Belediyesi tarafından dikilen ağaçlar güzellikleriyle dikkat çekiyor. Bakımları Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri tarafından özel olarak yapılan ağaçlar kısa süre içerisinde yeni yerlerine alışarak peyzajla bütünleşiyor. Gelen talepler doğrultusunda harekete geçen Kuşadası Belediyesi ekipleri tarafından dikkatli bir biçimde yerlerinden sökülen ağaçlar yeni yapılan parklara dikiliyor. Bugüne kadar altı yüz elli iki ağacı kesilmekten kurtaran Kuşadası Belediyesi tarafından son olarak İkiçeşmelik Mahallesi'nde yapımı tamamlanan Cafer Kotan Parkı'nın karşısındaki yeşil alana kırk iki zeytin ağacı nakledildi. Öte yandan geçtiğimiz Mart ayında Kuşadası Gençlik Spor Parkı'na dikilen asırlık dört zeytin ağacı heybetli gövdeleri ve yeni filizlenen dalları ile parka büyük bir estetik katıyor. Adagöl'e nakledilerek peyzaja uygun noktalara dikilen üç yüz adet zeytin, palmiye ve defne ağacı ise mesire alanının doğal bitki örtüsünü tamamlıyor. bir Eylül Dünya Barış Günü Kuşadası'nda coşkuyla kutlandı. Kuşadası Kent Konseyi Kültür ve Sanat Meclisi tarafından Barış Yaşatır sloganıyla gerçekleşen kutlamalar resim sergisi, şiir, müzik dinletisi ve dans gösterileriyle gün boyu sürdü.
Kent Konseyi Başkanı Mustafa Ünver, barışı en iyi anlatan ortak dilin sanat olduğuna dikkat çekerek Kuşadası Kent Konseyi olarak Dünya Barış Günü'nde herkesin ortak dili olan dans, şiir ve müzik eşliğinde barışın önemini anlatmak istedik dedi. Kuşadası Dayanışması üyesi kadınlar bir Eylül Dünya Barış Günü nedeniyle İsmail Cem Dostluk ve Barış Meydanı'nda bir araya geldi.
Ve savaş geriye harabeye dönmüş kentler, özellikle kadınların ve çocukların etkilendiği derin bir yoksulluk bıraktı.
Şiir dinletisi ve dans gösterileriyle renklenen etkinlikte barış mesajları verildi. Etkinliğe Ukraynalı kadın ve çocuklar da katıldı. Etkinlik kapsamında Burçin Orhon ve Işık Arcan Yunan şair Yanis Ritsos'un Barış şiirini okudu.
Benim dizelerimin rayları üzerinden buğdayla ve güllerle yüklü bir tren. Bu tren barıştır işte.
Şiir dinletisinin ardından savaş mağduru Ukraynalı kadın ve çocuklar tarafından dans gösterisi sergilendi. Kuşadası Kent Konseyi Yabancılar Meclisi Koordinatörü Olena Burgaç, Ukraynalı kadın ve çocuklara sundukları destek nedeniyle Kuşadalılara teşekkür ederek Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yürüttüğü askeri harekatın bir an önce sonlandırılması gerektiğini söyledi. Etkinlikte konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Kuşadası Kadın Kolları Başkanı Ayşegül Taşdelen Dağlı, savaşlardan en çok kadınların ve çocukların etkilendiğine dikkat çekti. Etkinliğin sonunda Burçin Orhon ve Kadın Dans Grubu'nun Sirtaki ve Zeybek danslarından örnekler sergilendi.
Είμαι στα ωραία μου, γιατί με τρέλανες εσύ αγάπη νέα μου.
Kuşadası Belediyesi ve KUSAV İşbirliği'nde gerçekleşen Mafi Caz Günleri'nin bu haftaki konuğu ünlü caz vokalisti İpek Dinç Quintet oldu.
New technology, oh now there is no sound, but we all live underground, just the two of us.
Güvercinada'da gerçekleşen konserde sevilen caz eserlerinin yanı sıra Latin ve funk parçaları da seslendiren İpek Dinç Quintet, müzikseverlere keyifli bir gece yaşattı.
Sky, just the two of us now, oh you and I.
Güvercinada dinletileri kapsamında ise besteci, vokalist ve bağlama sanatçısı Emin İgus Kervansaray'da sahne aldı.
Al kınalı parmakların batır kanıma keklik.
Uzun yıllar Ruhi Su Dostlar Korosu'nda ünlü müzisyenlerle çalışan ve Ezginin Günlüğü grubunun kurucularından olan Emin İgus, kendine has üslubuyla seslendirdiği ezgiler ile ayakta alkışlandı.
Yine dertli dertli İniliyorsun.
Yaz sezonu boyunca farklı plajlarda düzenlenen ve Number One Türk F M'de canlı olarak yayınlanan Number One Kuşadası Beach Party etkinliğinin adresi bu kez Kuştur Plajı oldu.
Yakıyorum, ah yakıyorum.
Kuşadası Belediyesi, Kuşadası Altın Güvercin Kültür Sanat ve Tanıtım Vakfı, Number One Türk F M ve Number One İşbirliği'nde ve Eviz Yapı ana sponsorluğunda düzenlenen plaj partisinde sevilen genç şarkıcılar Alper Erözer ve Irmak Arıcı sahne aldı.
Beklesin diyordur, ne acelesi var, bir yere kaçmıyor, gözümden de kaçmıyor.
Plaj partisi D J Kadir Çetin'in performansı eşliğinde gerçekleşti. Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig ikinci grupta sezona şampiyonluk parolasıyla başlayan Kuşadası Gençlik Spor, ilk hafta mücadelesinde Yardımcıoğlu Sigorta Kahramanmaraş Spor'u evinde üç bir mağlup etti. Maçın yirminci dakikasında penaltıdan yediği golle bir sıfır geriye düşen siyah beyazlı ekip kırk üçüncü dakikada Murat Gürbüzeroğlu'nun attığı golle eşitliği sağladı. Taraftarından aldığı destekle ikinci yarıda şaha kalkan Kuşadası Gençlik Spor, yetmiş dokuzuncu dakikada Muhammed Sait, seksen dördüncü dakikada ise Ferhat'ın kaydettiği gollerle karşılaşmayı üç bir galip tamamladı. Başkan Ömer Günel, Kuşadası Gençlik Spor'u evinde oynadığı ilk maçta yalnız bırakmadı. Protokol tribününde yerini alan Başkan Günel, maçın bitiş düdüğünden sonra sahaya inerek futbolcu ve taraftarların galibiyet sevincine ortak oldu.